Merhaba, umarım herkesin keyfi yerindedir. Bu videoda sonbahar bitmeden bitecek üç kitabı anlatacağım size. Hemen ilk kitapla başlayalım. Ben bu kitabı geçen sene okumuştum. Instagram'dan arkadaşlarıma sorduğumda bana bir kitap tavsiye eder misiniz diye birçok güzel kitap tavsiyesi aldım. Bu kitap da onlardan biriydi. Hakan Günday'ın Az romanı. Doğan Kitap'tan çıkıyor. Rahatlıkla bulabilirsiniz. Basımı olan ve çokça her yerde görebileceğiniz, bütün kitapçılarda görebileceğiniz bir kitap. O yüzden bulmakta sıkıntı yaşamazsınız. Kitabın içeriğine geçelim. E, kitapta iki ana karakter var. İkisinin de ismi aynı. Biz kitabı okurken acaba ne zaman karşılaşacaklar diye heyecanla bekliyoruz. Ve e, onların başından geçen, bir buluşmalarına kadar geçen sürede olan olayları e, okuyoruz. E, kitap aslında genel havası olarak tam bir rastlantılar kitabı. E, şimdi düşünebilirsiniz yani rastlantı yani e, biraz klişe gelebilir size. Ama bazen çevremizde öyle hikayeler duyuyoruz ki e, şaşırıyoruz, yok artık diyoruz. Bence o yüzden bu kitap da e, bizi hem şaşırtacak hem de evet ya bunlar da olabilir aslında dedirtecek bir kitap. Ben çok keyifle okumuştum ve tavsiye ettiğim arkadaşlarım da hemen böyle bana fotoğraf çekip Ayşegül bir oturuşta şu kadar okuduk, elli sayfa, altmış sayfa, yüz yirmi sayfa okuyan bile vardı. Ee, bırakamıyorum elimden kitabı diyen arkadaşlarım vardı. O yüzden size gönül rahatlığıyla e, tavsiye ediyorum bu kitabı. E, kitabın içindeki konulara bakacak olursak aslında yine bildiğimiz konular var. Ama burada mekan tasarımlarının, mekan anlatımlarının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela mekanlardan bir tanesi mezarlık ve bu e, mezarlık mekanından e, etkileneceğinizi düşünüyorum. E, dediğim gibi ben tavsiye ediyorum kitabı. Keyifle okuyacaksınızdır. E, Hakan Günday'ın yazarlık sanatını konuşturduğu bir kitap. Rastlantılar, e, klişe şeyler, bunlar aslında hep e, bize yani çok okurken böyle çok tatmin etmeyen konular ama burada yazarlığını göstererek e, bizi bu kitabın içine alıyor Hakan Günday. Zaten çok bilindik ve kendini kanıtlamış bir yazar. E, ben Hakan Günday'la tanışma kitabı olarak e, bu kitaba başlamıştım ve hala tanışmayanlar varsa bence size Hakan Günday'la güzel bir başlangıç yaptıracak bir kitaptır. E, dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum. İkinci kitapla devam edelim. İkinci kitap Kötü Adamın on Günü. Yazar Mehmet Eroğlu. İletişim Yayınlarından çıkıyor bu kitap. Rahatlıkla bulabileceğiniz bir kitap, yine basımı var. Ben bir arkadaşımın tavsiyesiyle araştırmaya başlamıştım ve gördüm ki Mehmet Eroğlu'nun zaten kendine has bir okuyucu kitlesi var. O yüzden hiç çekinmeden kitabı edindim. Akıcı bir kitap okuma modunda olduğum bir zamandı yine ve bir cinayet romanı gibi gelmişti bana. O yüzden hemen böyle alıp okumaya başladım.
E, kitap evet bir cinayet üzerinden e, devam ediyor. E, bir e, katil kim hikayesi gibi başlıyor. E, ama özünde iyilik ve kötülük kavramlarını sorguluyor. Bu benim çok ilgimi çekti. Yani bir, bir cinayet, sıradan bir cinayet romanı gibi değil. Yani hadi katil kim onu bulalım gibi hissetmiyorsunuz. Hadi olayları birbirine bağlayalım, şimdi puzzle'ın parça, parçalarını birleştirelim gibi hissetmiyorsunuz. Aralarda sorgulamalar yaşıyorsunuz. Karakterleri anlamaya çalışıyorsunuz. Bu gerçekten iyi biri mi, kötü biri mi? E şimdi bu bunun yaptığı bu hareket nasıl bir sonuç doğuracak gibi. E, o yüzden e, keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Yazarın üslubunu anlamanız açısından küçük kısa bir e, şey okumak istiyorum kitaptan. Kitabın sonlarına doğru yapılan bir sorgulama. İnsan ruhsal değil, tensel bir varlık. Acısına, yasına duyduğu sadakatin geçiciliği utanç verici. Özetle her şey saçmalık. İyilik de, kötülük de. Ama kötülüğün yararları var. Utancı ve ağrıları yok ediyor. Aslında kitabın vardığı sonuç gibi düşünebilirsiniz ama tabii ki sizin kendi çıkardığınız kişisel sonuç bambaşka olabilir. Ben bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Keyifle okunacaktır. Hemen üçüncü kitapla devam edelim. Üçüncü olarak size önereceğim kitap Yu Hua'nın Yaşamak kitabı. Jaguar Kitap'tan çıkıyor. Jaguar Kitap gerçekten güzel işler yapıyor. Butik sayılabilecek bir yayın evi ama takipçisini ve kitlesini oluşturmuş durumda şu anda. Birçok kişiden bu yayın eviyle ilgili görüş alışverişinde bulunuyorum. Birazcık çeviri kalitesini de güzelleştirirlerse bence daha iyi olacaktır. E, kitaba geçmek gerekirse yazarımız Yu Hua, yani e, Çinli bir yazar. Bize Çin edebiyatının güzel bir örneğini sunuyor. Bu kitap daha öncesinde zaten ilk yayınlandığı dönemde yasaklanan bir kitap. Sonrasında da ödüller alan bir kitap. E, kitap oldukça akıcı. E, mesela Birgül'e tavsiye ettim ben bunu. E, Bana yazdığı şey, Ayşegül bu kitap beni rehin aldı. Sabah sabaha kadar okudum. Gece birde başlamıştım. beşe kadar e, devam ettim. Bir yandan bitmesini istemedim. Bir yandan da ne olacağını çok merak ettim e, dedi. E, kitabın genel havası tamamen yaşamak temasını e, sorguluyor. E, aslında kendi temasıyla, e, kendi adıyla zıt bir havası var. E, kitapta birçok karakterin e, sıradan bir yaşam sürüp aynı kapaktaki çizgilerde olduğu gibi böyle hiçbir dalga falan olmadan dümdüz bir yaşam sürdüğünü ve sonrasında hayata e, veda ettiğini görüyoruz. E, ama tabii ki arada neler oluyor? Bunlar merak uyandırıcı. Ve kitaptaki karakterle o kadar özdeşleşiyoruz ki bir süre sonra ya ne oldu şimdi, neden böyle oldu diyoruz. Böyle bazı duygusal geçişler yaşatıyor bize. E, kitabın ana kahramanı, kitabı bize anlatan e, kahraman bir anti kahraman. E, siz de anti kahraman hikayelerini merak ediyorsanız ya da çok seviyorsanız, e, ben çünkü çok seviyorum anti kahramanlarla özdeşleşmek, onlarla bir empati kurmak, neden öyle yaptıklarını anlamak e, bende çok merak uyandırıyor. E, o yüzden ben çok keyifle okuyorum, bir heyecanla okuyorum anti kahraman kitaplarını.
Siz de eğer böyle hissediyorsanız ya da böyle bir arayış içinde, içindeyseniz bence bu kitaptan keyif alacaksınızdır. E, kitap gerçekten çok sürükleyici. Ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini anlamıyorsunuz. Biz bu kitabı elli kişilik bir okuma grubuyla birlikte okumuştuk. Ve elli kişinin ellisi de çok güzel bir kitaptı ya. İyi ki okuduk, iyi ki seçtik bu kitabı havasındaydı ve güzel yorumlar yaptılar. E, bu kitabın üzerine çok güzel felsefi ve sosyolojik yorumlar yapan arkadaşlar da olmuştu. Keşke onları da videolarıma konuk alabilsem. E, genel olarak ben kitabı tavsiye ediyorum. E, kolay da bulabileceğiniz bir kitap. E, sonbahar bitmeden üç kitabı bu şekilde e, bitirebilirsiniz. Battaniyenizin altında çayınızı kahvenizi içerek, böyle yağmur yağarsa yağmuru seyrederek keyifle okuyabileceğiniz kitaplar. Sizi başka dünyalara götürebilecek kitaplar. Mesela bu Çin edebiyatından bir kitap ve Çin edebiyatına çok yabancıyız. Yani ben kendi adıma çok yabancıydım. Birçok insanda böyle olduğunu düşünüyorum. Farklı tarzlar okumak istiyorsanız, farklı dünyaları görmek istiyorsanız, mevcut okumalarınızdan sıkıldıysanız bence bu kitap size keyif verecektir. Bu tavsiye ettiğim üç kitap üzerine e, okumalarınız olursa lütfen benimle paylaşın. E, neler hissettiğinizi, tavsiyelerimin size ne kadar etki ettiğini görmek e, beni çok mutlu ediyor. Bazen işte Ayşegül senin sayende işte kitap okuma alışkanlığı kazandım diyen arkadaşlar oluyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Videolarda amacına ulaşmış oluyor. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Keyifli ve sağlıklı zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere.